Sayın Valim, kısa bir bilgi alsak son durum hakkında. Köyde inceleme yaptınız şu anda.
Evet, son durum hakkında şöyle, Çorum ilimize bağlı İskilip ilçemizin Kutluözü Köyü'nde bugün beş otuz sıralarında, on yedi otuzda bir yangın çıktı. Gördüğünüz gibi şu anda kontrol altına alınmış durumda. Birazdan soğutma çalışmaları da devam ettirilecek. Ee, yangının bir evde bir çocuğun tüple oynaması sonucunda çıktığı ön araştırmada gözüküyor. Kesin sonucu daha sonra arkadaşlar almış olacaklar. Bir can kaybı yok. Ee, hayvan, iki hayvan telef olmuş vaziyette. Yaralı bir insan yok. Ee, üzüntümüz yedi ev ve bir cami e, yanarak yok olmuş vaziyette. Ee, şimdi buranın soğutma çalışmalarına da e, hem İskilip Belediye'mizden itfaiye, Orman İşletme Müdürlüğü'nden, Bayat Belediyesi'nden e, yine yolda itfaiyelerimiz var. Onlar da takviye olarak geliyorlar. Şu anda e, yanan evlerin insanlarını akrabalık ilişkileri nedeniyle koruma altında sivil savunma ekiplerimiz de e, yola çıktılar. E, çadır kurmak üzere birazdan burada olacaklar. E, yaraların sarılması için de üzerimize ne görev düşüyorsa onları da hızlı bir şekilde devreye sokmuş olacağız. E, tüm İskiliplerimize ve Kutluöz köylerimize geçmiş olsun diyoruz. E, tabii efendim, derhal, derhal efendim. Ben hemen yarın istemiş oluruz Sayın Bakanım. Derhal. Emirleriniz var mı efendim? Teşekkür ediyorum. İyi yolculuklar size de efendim. Sağ olun, iyi akşamlar. Sağ olun.
Oyundan başlamış yani evden.
Saat kaçta başladı?
Saat altı gibi, beş buçuk o arada.
Şu ana kadar kaç ev yandı?
Sekiz ev yandı.